Sultanhisar'da toprak çok verimli, her türlü meyve sebze yetişiyor dedik. Tabii bunların bir de sunulduğu yer lazım. Yani bu lezzetleri tatmak lazım. Hemen onun beldesi var Sultanhisar'ın. Atça beldesi. Orada şu anda bulunduğumuz yer muhteşem. Güzel bir gölü var. Ahşap böyle restoranı var. Hem açık hava hem kapalı alan. Ve orada bir kahvaltı sofrası hazırlıyorlar. Her yerde kolay kolay rastlayamazsınız. Çok teşekkür ederim. Evet, böyle bir çiçek verdiler. Domatesin özelliği de nedir?
Bizim kendi köylerimizde yetişen yayla domatesimiz, pembe domates diye de adlandırılıyor.
Birçok yerde artık buna talip çok fazla, değil mi?
Evet. Burada da yetiştiriciliği var.
İşleten Gökhan Bey aynı zamanda ahçılığını da yapıyor, değil mi?
Evet.
Ve kardeşi Mehmet, iki tane genç, çok süper bir işletme yani. Şimdi kahvaltı sofrası hazırladılar ama tabii burada yemek de yeme şansları var. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi hemen böyle genç yaşta nasıl oluyor bu işler? Onu sorayım.
Valla isteyince zor olmuyor yani. Bu işi seviyoruz. Onun için kardeşimle beraber işletiyoruz burayı.
Biraz da bizim göçmenliğimizden kaynaklanıyor bu. Babaannemizden de kaynaklanıyor. Abim de bunu bir hobi olarak başladı ilk önce. Şimdi gayet de bunu tabii profesyonelce yapıyor.
Ahçılık nereden?
Babaannemden öğrendim işte dediği gibi kardeşimin 6-7 yaşından beri hobi olarak şey yapıyordum. Sonra üniversiteyi bitirdikten sonra meslek olarak seçmek istedim. Bu yöne doğru eğildim yani.
Babaannesinin mutfağını sofralara getirmiş. Belki de birçok yerde bu kadar çeşit reçeli bir arada görmemişsinizdir.
Evet.
Şimdi reçeller hep babaannenin reçelleri mi?
Evet, hepsi öyle. Sadece zeytini sonradan kendimiz uydurduk yani.
Sayalım. Şimdi bakın ben de göstereyim.
Bu çekişke zeytini reçeli.
Bu, evet.
Bu Japon eriği reçeli, vişne reçeli, çıtır kabak reçeli. Bu dişi incir reçeli, zerdali yani acı kayısı reçeli. Bu dağdan toplanan gül üzümü böğürtlen reçeli, nar reçeli, kapari reçeli. Bu da kızılcık. Domates var burada. Kivi var, ceviz, Antep fıstığı, turunç.
Şunu izninle tadacağım. Sevgili seyirciler, Antep fıstığı diyor. Gördüm ben bunu, önce üzüm zannettim.
O şey gibi, ceviz gibi oluşmadan önceki.
Evet, daha olmadan 2 ay önce yapıldı bu.
Siz de meraklı mısınız Mehmet Bey?
Yok, ben aşçılık kısmına çok meraklı değilim.
İşletme kısmıyla.
Ben işletme kısmıyla ilgileniyorum genelde. Zaten okulunu okuduk bunun, işletme okudum kendim. Abimle birlikte bu işe karar verdik.
Şimdi bir masa geliyor. Bu masanın önüne. Dedik ki kahvaltıya yetişemediniz diyelim. Efendim, balıklarımız böyle. Yanında da
Pavurya var, pastırma var, lakerda var. Onlar hepsi kendi üretimimiz.
şimdi balık çeşitlerini sayarsak orada şu anda tepside olanlar mavi şeyi görüyorum.
Evet. Mavi yengeç var, pavurya. Deniz levreği, deniz çuprası, kırlangıç var, çorbalık veya buğulamalık, dil balığı, sinarit, lüferimiz var, Karadeniz lüferi, mırmır, karides, jumbo karides, barbun var.
Şimdi efendim balıklar nereden geliyor derseniz
Balıkları kendimiz Didim, Bodrum ve buradaki kıyı şeridi, Kuşadası da dahil olmak üzere her gün kendimiz gidip alıyoruz.
bu cici gençler böyle bir işletmeye şu anda yürütüyorlar. İşte kahvaltı ve deniz ürünleri, onun yanında çok güzel, tabii burası Ege, otlardan hazırlanmış mezeler de var.
Tabii. Aşağı yukarı 40 çeşit meze bulunuyor her gün.
Sultanhisar'dan geçerken hemen yol üzerinde geliyorsunuz, uğruyorsunuz muhakkak, ister kahvaltı ister balık, ne isterseniz bu güzel ortamda yiyorsunuz. Siz yiyorsunuz, onlar ne diyor?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.